Evet sevgili dostlar, değerli arkadaşlar, bugün Bursa Ulu Camii'ndeyiz. Yıldırım Beyazıt tarafından bin dört yüzlü yılların başında yapılan bir cami, yirmi kubbeli. Yıldırım Beyazıt Haçlı ordusuna karşı Niğbolu zaferini kazanmadan evvel vermiş olduğu bir söz var. Eğer ben bu savaşı kazanırsam yirmi tane cami yaptıracağım sözünü veriyor. Savaşı kazanınca Emir Sultan Hazretleri, kendisi Yıldırım Beyazıt'ın damadı ve büyük bir Allah dostu, Şeyhülislam'ı, manevi önderi o zaman. Kendisine diyor ki yirmi tane cami yaptırmak hem büyük masraf hem büyük bir zaman kaybı. Sen gel bunu yirmi kubbeli yaptır, hem de sözün yerine gelsin diyor ve bugünkü gördüğümüz Ulu Cami'yi yaptırıyor. yirmi kubbeli cami. Osmanlı'nın erken mimarisinin en büyük camisi. Bu caminin en büyük özelliği Osmanlı'da yetişen hattatların her bireri her köşesine ayet-i kerimelerden, hadis-i şeriflerden, özellikle Cenab-ı Allah'ın isimlerinden oluşan hat yazılarını buralara nakşetmelerini görüyoruz ve nakşettikleri kalemlerini de yanlarına astıklarını görüyoruz. Bazı direklerde var. Şimdi ben size şöyle sol taraftan Yavuz Sultan Selim Han mübarek toprakları fethettiğinde, halifelik Osmanlı'ya geçtiğinde işte bu Kabe'nin örtüsünü Bursa Ulu Camii'ne hediye ediyor. Ben daha evvelki yıllarda geldiğimde bu daha çok deformeydi. Tabi yüzyıllardır burada. Geçenlerde bu bir restorasyondan geçti. Altın kakmalı, işlemeli, çok güzel bir Kabe'nin örtüsü.
Evet, Yavuz Sultan Selim tarafından buraya hediye edildi. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Allah lafzını görüyoruz. Yine Allah, Hüvallah, karşılıklı Hüvallah şeklinde isimleri görüyoruz. Burası Bilal Habeşi'nin makamı, müezzinler mahfili. Gördüğünüz gibi. Burası da bu cami açılırken Somuncu Baba, o da zamanın büyük Allah dostlarından. Burası Ulu Cami yapılırken inşaat işçilerine kendisine ait fırından, fırın yanmadığı halde her gün buradaki işçilerin, ki burada binlerce işçi çalışıyordu, onlara ekmek yetiştiriyordu. Fatiha-i Şerife'ye yedi çeşit mana verdi bu kürsüde, bu Ulu Cami'nin açıldığı gün. Ve Allah dostu, bu camide üç tane giriş kapısı var. O gün bu cami açıldığında vaizini yaptıktan sonra üç kapıdan da çıkan ben Somuncu Babanın elini öptüm ifadesini kullanmıştır. Allah dostları tayyi mekan oldukları için birkaç yerde aynı anda bulunabilirler. Ve geldik mihraba. İşte bu altın, gene varaklı, yazmalı, süslemeli, muhteşem bir mihrap. Bursa Ulu Cami'nin mihrabı. Ve onun yanında